Evet arkadaşlar, çok değişik bir maple şu anda karşınızdayız gülüm. Araba ezmeci olduğunu tahmin ettiğim bir map. Sen de bir araba yaptın. Sana Bentley yapmam yok mu? Dur bakayım, Bentley olacak mı? Gülüm gel Bentley, Bentley.
Aha oldu.
Sen Bentley ile ez. Şimdi biz buradan arabayla en fazla kill alan kazanıyor mu reis?
Gidiyor. Kazanıyor aşkım.
Hadi bakalım.
Zın.
Alan bayağı geniş. 2 kill kaptım. Böyle AFK'ları indirim arkadaşlar. Haritalara inmeyenler. Ey şu resmi daha fazla kill alacak yoksa Geblo TV mi? Pardon, çay bardağı diyecektim de.
Aşkım çok iyi başladım desem sana peki.
Ey şu reis, sana bir şey diyeyim mi? Benim şu an aldığım kill senin oyun boyunca alacağın kill'den daha fazla desem.
15 kilim var desem.
Sen şakasın.
Ona 18 desem.
Sen Kur'an çarpsın de.
19. Allah çarpsın.
Sen ne diyorsun? Ben 9 kill almışım.
Ne konuşuyorsun reisim o zaman?
Benim acilen olaya bir müdahale etmem lazım gibi arkadaşlar. Ah be.
Ben kazanacağım.
Alan çok geniş ya. Tamam, bu da gitti. Harbiden Ayşo kazanacak. Ayşo o zaman 3 tur yaparız. 2'ye alan kazanır.
Uyar.
Sen de gel bakayım buraya lan. Ulan Victor. Ulan Victor, işgalci Victor seni. Kimi işgal ettin yine? Arabaya binmeye çalışıyorlar da binemiyor. Ulan bunların canını ben azalttım. Ayşo alırsın eğer çok üzülürüm ha.
Hoppa.
Vallahi çok sıkıntı.
Aşkım.
Alan geniş arkadaşlar. Zor yani. Kaldı kaç kişi? 10 kişi kalmış şunun şurasında. Ne kaldı ki? Hadi lan biri değişsin.
Arabam kaza yaptı.
Çarpıyorum sana. Çık diye. Rica ederim. Kardeşim öl artık ama ya. Aha bu gitti. Aha bu da gitti.
Ya o benim kilimdi.
Çok iyisin Geblo. Şöyle bir kill de alır mısın arka arkaya gelip? Ah be. Zınk! Abicim ölmen lazım senin.
Vallahi bazıları ölmüyor.
Şimdi kime bakabilirim? Kime bak? 10 kişi, 8 kişi. Ya ben şu aldı o kili. Kaç kilim var gülüm şu an?
24.
Ciddi misin?
Vallahi.
Benim
Arabayı güzel kullanırım kankiler.
hepsini almam lazım. Hepsini. Hepsini nasıl alacağım?
Arkadaşlar değişik bir taktik deneyeceğim. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Çok iyisin oğlum.
Drift atıyorum.
Taktik var ya, tuttu. Şöyle aktı. Aa, aldıysa şu tamam, kaybettim herhalde.
<chuckles>
Kaç kaldı? 3 kişi kaldı.
Kaç kilim var?
Kaybettim kesin ya. Eğer sen o kili almasaydın gülüm, bir kili, ben hepsini alıp beraberliği yakalayacaktım da.
26 kilim var aşkım.
26 kilim mi var? Benim 20 kilim var. Son killeri kapıştıralım mı son iki kişiye?
Nasıl yakalayacak? Olabilir.
Zınk! <laughs> Birinci biz! Kim la bu?
Kral mı?
Bu kim bilmiyorum ki. Bakıyoruz ismine. Cyrox kardeşimiz birinci oldu ama Araba Ezmece'nin birincisi de Ayşo Reis oldu. 26 kill aldı. Ben 22 kill aldım. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Eğer ikinci turu da Ayşo Reis alırsa üçüncü tur oynanmayacak ama ikinci turu ben alırsam üçüncü tur oynanacak.
Çok iyi başladım yavrum. Başta var ya 6-7 kille başladım.
Göreceğiz. Ben mantığı kavrayamamıştım. VS sallama la Kratos, sallama, ne VS atacaktık. Daha onu demeden sen zaten ölmüştün bile. Sen hangi ara duydun da onu? Şu an sallıyorsun.
Bak ya. Birinci olamadı ya. Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun.
<laughs>
<laughs>
Adamım ya. Gülüm yolladım davet. Gel.
Bundan sonra hep bunu söyleyeceğim.
Tamam ulan spam yapma. <laughs> Chat'te de. Bir chat'e herkes ne yaptığını yazabilir mi? Televizyondan mı izliyorsunuz? Tabletten mi izliyorsunuz? Robot gibi geliyorsunuz da chat'e. Bir dakika ya, ben odayı başlatmıyorum. Biraz chatte sohbet muhabbet edelim ya. Chat bir konuşun bakayım. Sizi şöyle ekrana alıyorum hatta. Bakın şöyle. Ha, bir konuşalım şöyle. Aleykümselam, aleykümselam kardeşim. PC'den izleyen var, tabletten izleyen var.
Tablet var, televizyon var.
Ha, şöyle bir aksın chatimizi görelim ya. Bunu bu arada YouTube'a da paylaşacağım. PC'den izliyorum, telden izliyorum. Abi yemek yiyelim beraber, açım. <laughs> Vallahi ben de açım kardeşim.
<chuckles>
Ne yiyerek izliyorsunuz peki? İlla bir şey yemenize de gerek yok ama.
Belki bir şey içiyorsunuzdur.
Abi ben Marvel duvarın içindeyim. Ne? Tamam.
Aleykümselam.
Dünkü duvarın içinde olan var ya.
Erik yiyerek izleyen var. Cips yiyerek izleyen var. Dondurma yiyerek izleyen var. Turnuva gelecek mi gelecek.
Cips kola. Çekirdek yiyen var. En güzel çekirdek gider.
Çay içen var. Oh be. Ailesiyle izleyen var peki delikanlı gibi. Şu anda bu canlı yayını babasıyla ya da annesiyle oturup izleyen var mı? Delikanlı gibi.
Veya onların yanında izleyip onlar da duyuyor mu bizi?
Yoktur herhalde canım. Yok. Tek izliyorlardır. Kulaklığı takmışlardır, öyle izliyorlardır. Mr. Beast çikolatası artı kola. Sallama lan, Mr. Beast çikolatasını nerede buldun? Neyse biz odamıza başlayalım. Bu arada annesiyle babasıyla izleyen herkese, annesine babasına selam olsun.
Sizi duyuyorlar diyorlar bak bazıları.
Hepinizi ellerinden öpüyoruz. Ana babanızın ellerinden öpüyoruz arkadaşlar. Selam söyleyin onlara da. Merak etmesinler, emin ellerdiler. Abi benim annem o kim ya?
<chuckles> Aşkım Bentley yapar mısın?
Desene. Geblo'da. Bu sefer Bentley ile ben oynayacağım reis.
Bunu bir şey yap o zaman.
Tamam, onu da yaptım. 3 2 1 deyince başlayalım.
3.
3 2 1 başlayalım ve arkadaşlar Ayşo Reis'le Ayşo killleri almaya başladı böyle. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Çok iyi. Ayşo kaç kill aldın hayatım?
Aşkım niye soruyorsun?
Ayşo niye sormayayım, yarıştayız çünkü ona göre ben de bir şey yapacağım. Taktik strateji yapacağım.
Söylemem.
Allah Allah, söylemezsen söyleme canım. Bu da gitti. Çok güzel. Az öncenin birincisi şimdi sonuncu oldu. Bana çarpma ama.
Bu arabada iş yokmuş.
Şöyle soldan sağdan Victor Reis. Tamam, bu da gitti. Arkadaşlar köşeler sizi kurtaramaz. Ben köşenin taktiğini buldum. Hop. Bidi bidi. <laughs>
O bile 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 bile. Reis git.
Şunun killerini çalmaya çalışıyorum. Burada bir tane itfaiyeci var.
Bu araba çok kötü.
Gel bakayım lan buraya. İtfaiyeci var bu. GVK Furkan'ı eledin mi? İyi yaptın reis. Sana ben hatta artı 5 kill bile verebilirim. Şöyle bir kill daha.
Ulan Victor Reis 9 canlı mısın nesin?
Neyse. Şu killini söylesem mi? Söyleyeceğim mi?
Söylemeyeceğim.
Ama ayıp ediyorsun ha reis. Ben söylüyorum.
Söyle.
Benim 16 killim var.
Tamam 15.
Tamam. Başa baş gidiyoruz. Ulan bana ölün lan. Şu ölmeyin lan.
Bana ölün lan kardeşim. Bana ölün lan.
Şöyle bir daha. Şöyle. Ah be! Çok güzel arabanın içine girdi. Ayşo kaç kilo aldın oradan?
Sana ne?
Nasıl sana ne ya? Samanya.
Aşkım söylemem.
Ama gülüm söylemeden çekişme olmaz.
16 abicim 16. Konuşma artık sus.
Zınk sana da şöyle bir arada çarpayım da. Kaldı şu anda 12 kişi. 11'e düştü. Ayşe'nin aldık. Ayşe bana çarpma.
Ya git reis git. Ben bir daha bu arabayı almam bu arada.
Şöyle bir kişi daha aldım. Hasan'ı almamız lazım. Hasan, Hasan, Hasan odaklan Hasan'a. Ah be.
Niye Hasan'a taktın ya sen?
Zınk kaç kişi? Bir kişi mi aldım oradan ya?
Oha. Hopa.
Ayşe'cim ayıp ediyorsun ama. Emre'cim sen de be git.
Oy.
Kaldı 5 kişi. Hasan senin o taktiğin bir daha tutmayacak Hasan. Bak sana öyle bir hareket yapacağım ki Hasan'ı aldım mı?
Hasan güle güle.
Hasan'ı keşke ben alsaydım ya.
<chuckles>
Ya Allah Allah. Ayşe oluyor. Ayşe kaç kilim var şu anda? Delikanlı gibi.
22.
Benim 23. Abi alan kazanıyor. Hayır. Canı çok az kaldı. Buna değişsem ölecek arkadaşlar.
Oy.
Berabere mi?
Berabere.
Canı doluyor ki.
Koyun gel bana öl.
Gel bana öl lan sen de.
Gel bana öl koyuncuk.
Ayşe vs attıralım. 2 ve 2. 1 ve 1 kaldılar. Koyun benim.
Kaç kilim var?
Tam 23-23'üz. Alma kili.
Biri kazanması lazım.
Tamam işte birinin kazanması için vs attıracağız. Kimin oyuncusu kazanırsa.
Tamam bu da benim olsun. Tamam bu da benim.
Tamam o da senin oyuncun. Kardeşim gel buraya.
Gel buraya.
Gülüm arabanı biraz da öne park et de.
Kazan bak kardeşim.
Bir dakika. Tamam. Senin oyuncun arabanın arkasında beklesin.
Gel arabanın arkasına buraya gel.
Kardeşim gel. Gel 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 gel.
Bak alman lazım kardeşim.
Oğlum alman lazım.
Sana güveniyorum.
Mikrofonumu açayım da sana. Kardeşim benim al. Dile benden ne dilersen. Bak. Al bunların hepsini eklentisine kadar, susturucusuna kadar.
Bak sana güveniyorum. 2 olacağım kazanırsan.
Al bunları al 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 al. Uf, şimdi çok heyecanlı bir fight bizi bekliyor arkadaşlar. Eğer Ayşo'nun oyuncusu alırsa Ayşo kazanmış olacak. Ayşo'nun oyuncusu alamazsa ben kazanmış olacağım ve bir tur daha oynanacak. 3, 2, 1. Fight başlar. Başladı kardeşim.
Yallah 2-0. Helal lan kardeşim sana. Helal olsun sana. Gel sana davul çalacağım gel.
Ağacını kırdım. Benim oyuncumu nasıl alırsın lan? Terbiyesiz. Neyse helal olsun kardeşim benim. Gel senin ismine bakalım da.
Lan tavalama lan çocuğu.
İsmin neymiş? Tamam ismine bakacağım. Birinci bu çocuk oldu. İsmin ölmüyor da baksana ya.
Bak bak.
Aa! Ulan ben çocuğa 3 seviye kask yeleğimi vermedim. Sen vermiş miydin?
Hayır.
Doğru söyle bak.
Allah çarpsın vermedim.
Neyse. 2x bilek kazananımız oluyor. Ayşo Reis de totalde araba ezmecenin kazananı oluyor. Ayşo Reis'i buradan tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bilekle birlikte alkışlıyoruz.
Alkış.
Bir alkış hak etti.